Hepinize selamlar ponçiklerim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Canlar, bugün o beklediğiniz an geldi. Tabi o an ne diyorsunuz? Şöyle bir ekranımıza geçelim. Biliyorsunuz bu bizim yan YouTube kanalımızın hesabıydı. Bunu şu an Logicik kullanıyor. Şu anlık yine ismini değiştirmeyeceğim çünkü sizlerin önerisine ihtiyacım var. Sizce yeni açacağımız yan kanalımızda full gameplay olacak. Shorts falan hiç atmayacağım. Kurgu hiç olmayacak. Orada full böyle ciddiyet gameplay falan olacak, BGMI tarzı. Sizce o kanalda ismimizi yine YT Noche yapıp Noche ismiyle mi devam edelim, yoksa farklı bir isim koyup onunla mı devam edelim? O karakterimizin ismi farklı mı olsun? Bunu kesinlikle yorumlara yazın çünkü gerçekten görüşleriniz ve istekleriniz benim için çok önemli. Ve şimdi bugün bu hesapta ne yapacağız? Bu hesapta şöyle mumyamız falan her şeyimiz var. Dikenli kaskımız da var. Bunları zaten çıkarmıştık. Ama bu hesapta takabileceğimiz güzel bir çanta yok. Ben de dedim ki yeni Nihai'nin çantasını bayağı bir beğeniyorum. Buradaki çantayı alalım abi. Şimdi zaten 88 jetonumuz var. Şuradan şu çantayı alırsak 300 parçaya bu çantayı bütün setlerde kullanırız. Zaten destansı 10 numara. Onun için gittik ufak bir UC yükledik. Sizler de bu arada güvenilir ve ucuz bir şekilde UC almak istiyorsanız eğer arkadaşlar, sizler de hesap.com.tr adresine girip güvenilir bir şekilde UC alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada PUBG Mobile bölümü var. Bu PUBG Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer TR ise TR bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip UC'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz UC'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla gidip UC alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim. Tamam, şimdi canlarım şöyle bir mevzumuza geçelim. Biz UC yüklediğimiz için buradan da iki materyalimiz geldi. Şimdi bu materyallerle ne yapacağız? Bizim 5 materyalimiz oldu. Şimdi bu hesabımızda neyimiz yoktu? Bizim M7'miz yoktu. Bu hesaba bir M7 almamız lazım. Ama tutar da çarktaki M7 çıkarsa bir daha M7 için UC basmamış olacağız. Bu hesabın eksiklerini de ufaktan tamamlamaya başlayalım. Şimdi şöyle bir bismillah deyip bu hesapta M7 olmadığına emin miyim ya? Tam emin olayım da. Evet, hesapta M7 yok abi. Groza, AK, Carçurt her şeyimiz var. Hatta AK kendiliğinden 7 seviye olan var ama M7'miz yok. Hafiflerimizde UMP'miz 7. Uzi'mizde zaten şunu öldürme mesajı açarız. Şunu açmaya gerek yok. Ha, bu Uzi'yi de öldürme mesajı yapalım. Uzi lazım oluyor. Thompson'da da bunu açabiliriz. Tamam. Bu hesapta bayağı bir eksiğimiz var. Tamamlayacağız onları. Çünkü yan kanalımıza yakışır bir hesap olmasını istiyorum. Setlerimiz zaten kafi. 10 numara. Şöyle bir bismillah deyip şuraya bir girişelim abi. Sizlerden ricam lütfen like'ları unutmayalım. Like'larınız gerçekten çok önemli. Yorumlarda da buluşalım. 12 olayını halledelim. Sizleri öpüyorum. Şöyle bir başlayalım bismillah deyip kulaklığımı takayım da. Haydi bismillah. Şöyle bir günlük iki patlattık. Bir şey vermedi. Şu kuponlardan arınalım. Şimdi bir tane daha kuponumuz varmış. Tamam. Şimdi bir onlu vuralım. Haydi bismillah.
Burada 300 parçayı serice tamamlamamız lazım ya da buradan bize çanta atması lazım. Atmazsa ufak bir takviyemiz söz konusu olabilir. Haydi be oğlum. M7'yi de atarsa M7'yi de halletmiş oluruz. Ama şu anlık yine hala bir şey yok. Biz birazcık kötü şans atmalıyız. Yani şu an hissettim onu. İliklerime kadar hissettim. Buradaki çanta da olabilirdi de buradaki çantayı pek beğenmedim açıkçası. Hatta daha kolay olurdu. Şimdi bu da var ama bu çantayla mumya seti olmaz abim. O setle olmak zorunda. Böyle bir 10 UC'lik açabileceğimiz kadar şeyleri de açalım. Bu arada bu sete de oynayabiliriz bir tık. Bir tık oynanılabilir bence. Öyle hocam şunları yok edelim. Böyle şunu da yok edelim. Bu hesabın zaten arabaları mükemmel. Arabaya ihtiyacı yok. Şöyle günün ilklerini hallettik mi? Hallettik. Zaten buradaki çarkı full aldık bu hesaba. Bu çarkta almadığımız bir şey var mı? Şu var. Gerek yok zaten o ikisiyle oyun atılmaz. Böyle bir 10 UC'de buraya vurduk mu? Bismillah deyip buradan devam edebiliriz. Umarım çıkar ya. Lütfen ya. M7'yi at bize. M7'yi at kurtulalım ya. Olsun, enti enti, sıkıntı yok. UC'miz bitti bu arada ya. Bu çark var ya batırır, ocak söndürür ya. Böyle bir illet çark olamaz. Bak 3800 UC %100 oradaki çantayı alabiliyorduk. Burada biz 100 parça bile kasamadık. Böyle de bir sıkıntımız var. Vallahi nanelik ya. Şöyle bir tekli vuralım. Harbi nane yemelik. Hadi be şuradan at bize çantayı. Allah da seni kahretmesin. Allah seni yakacak ya. Bu hesapta iadeleri fulllemek için bizim neye ihtiyacımız var? Naneyi yemeye ihtiyacımız var. Ama biz naneyi yemeyeceğiz. Ne yapacağız? Bir 3K daha takviye yapalım. O 3K ile zorlayalım. Vermezse eğer bir 3K daha yükleriz. Şu an zaten bonus pesimiz açık. Aa şuradan da bir UC'miz gelene kadar bir tane onlu denemedik mi? Denedik bence. Oyunda bize bir şey vermedi mi? Vermedi bence. Çok da iyi oldu. Çok da güzel oldu. 10 numara oldu.
Çok iyi de oldu. Çok güzel.
Böyle devam et kardeşim. Zaten haydan gelen huya, huydan gelen suya, sudan gelen de haya gidiyormuş.
Ne anlatıyor hoca ya?
Nasıl bir bağlantı kurdum onu da bilmiyorum ama. Bir UC'miz gelsin derken geldi UC'miz de. Bugün UC'ler de iyi erken geliyor ha. Şaka maka bir kenara. Şimdi şöyle bismillah deyip şuradan devam edelim. Ama artık o çantayı ver, olur mu?
Tamam kardeşim.
Bir tane çanta vereceksin, çıkacağız gideceğiz yani altı üstü kardeşim benim. Bunu değil, bunu verme. Bunu istemiyorum ya. Bunu istemiyorum. Bir yezimiz var mı onu da bilmiyorum ama istemiyorum. 5 onluya zaten soldan da 200 tamamlanıyor. Oradan da Lucky'den bir şey attırtabiliyoruz. Yine bir şey vermedi. Abi bir 7 tekli yapalım ya. 1 2 3 4 5 6 şöyle de 7 tekli oldu. Haydi bismillah. Son 3 onlu atacağız buraya. Zaten başka da atamıyoruz. Evet. Evet. Evet hocam.
Anlaşıldı hocam.
Evet hocam. Aynen öyle. Aynen öyle. Böyle devam edebilirsin. Allah da kahretmesin. Allah da kahretsin seni. Böyle bir şey yok ya. Rezillik ya. Başka bir şey değil. Yemin ederim rezillik ya. Çarkın bize yaptığına bakar mısınız ya? Kral tekli tekli devam edeceğim ya. 265'te kaldık. Yemin ederim kafayı yersin. Aa. Aa. Hala atmıyor. Terbiyesiz, saygısız. Ben şunu açarım abi. Şimdi evrenden bize bir mesaj geldi. Bu kaskı al dedi. Şeye monte et dedi. Çünkü bu oyun hak ediyor. Allah da kahretmesin ya. Bu kaskı ben ne yapacağım? Harbi diyorum var ya, böyle bir iğrenç bir şey olamaz ya. Kral tamam, sen 3 seviyende böyle oldu. Yani bu çantalarda hiç iyi. Ya bir çanta için düştüğümüz hale bakar mısınız ya? Başlıkları da açalım lobide. Bir çanta için gerçekten düştüğümüz hale bak ya. Bu materyalle biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bu hesapta bir buz diyarı serisi var biliyorsunuz. Bu buz AK'yi biz altılamadan önce bir bakalım M7'yi alabiliyor muyuz? M7 bizim için çok önemli çünkü. Şimdi bir iade sandığı falan da gelecek. Mecbur bir şeylere bastırtacak oyun bize. Mecbur. Mecbur bıraktı. Buna bizi mecbur bıraktın sen kardeşim. Başka hiçbir şey değil ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bizi mecbur bıraktın ya. Yemin ederim Allah kahretmesin seni ya oyun. Şimdi tutup bu onlu da bana parça vermezsen eğer Allah da seni kahretsin diyecektim ki vermedi. Abi ben geçli vuruyorum artık. Bu çarkı Allah kahretmesin ya. Daha yeni molotofu atıyor, bakar mısınız? Tekli tek de açacağım abi. Orası 300 olana kadar. Çantayı alıp buradan çıkıp gitmek istiyorum. Harbi sinirlerimi bozdu. Şimdi 400 de M7 zaten. Bu hesaba buz diyarı serisi yapacağız. M7'yi mi alsak, çantayı mı? Abi biz çantamızı çekelim. Çanta niyetiyle girdik buraya. Buradan çıkalım gidelim. Burayla bir işimiz kalmasın bizim ya. Buradan gerçekten bir işimiz kalmasın ama yakıştı. Baba yakıştı. Bakar mısınız ya? Çanta 10 numara. Cidden. Değer abi değer. Bununla da oluyor. Bu çantanın olmayacağı bir set yok bu arada. Aynı Firavun çantası gibi bu çanta çok güzel. Bu çantayı alın. Alın kardeşim. Bak birebir setlerin çantası ya. Tamam, çanta sıkıntısını hallettik. Şimdi bu hesaba bir M7 lazım. M7'yi nasıl hallediyoruz biliyor musunuz? Buradan halletmiyoruz tabii ki de. M7'yi buradan halledeceğiz. Böyle bismillah diyelim. Başlayalım açmaya. Aa, biz neyi unuttuk? 1200 UC, iyi izleyin. Biliyorum abi. Vasat yani, vasat vasat vasat. Başka bir şey değil. Şurayı bir açalım. Şimdi ben üstten bir spoiler yedim. Ne yedim? Şimdi bir onlu daha vuruyorum buraya, tamam mı? Kardeşim şimdi buradan şunu alıyorum. 3 parça da şuradan veriyorsun.
Ne oluyor? 5 tekliye de bir tane veriyorsun. 1, 2, 3, 4. Bunda da bir kırmızı parça veriyor bize. Şimdi biz buradan ne yapıyoruz? Geliyoruz abicim. M7'miz nerede bizim? M7'yi alalım. M7'miz hayırlı uğurlu olsun. Bu M7'mizi ne yapacağız abi? M7'mizi serice 4 seviye yapacağız. Bu arada bir şey alabiliyorum ben bir yerden. Ha, ver kardeşim, sıkıntı yok. Şimdi bu 2800 UC ile ne yapacağız? Onu da tartışmamız lazım. Ama öncelikle şu M7'mizi bir 4 seviye yapalım. Nerede bizim M7'miz? Şöyle 2 seviye. Şöyle 3 seviyemiz. Şöyle 4 seviyemiz hayırlı olsun. Şimdi bu kalanlarla ne yapacağız? Onu da göstereyim. Dünyanın en mantıklı harcaması bak. Şimdi bizim Uzi'mizde şey yok değil mi? Öldürme mesajı. Aynen. Uzi'mizde yok. UMP'mizde var. 7 seviyeydi. Ve DBS'e de lazım. Bizim kaç materyalimiz var? 3 materyalimiz varsa 3'üne de açarız. 3 tane silahımızı açacağız. Bunu açmak için de bize küçük materyal parçacığı lazım. Bunu nereden temin edebiliriz? Buradan temin edebiliriz. Buradan nasıl temin edeceğiz? Onu da hemen göstereyim. Evrenden bana bir mesaj. 30 UC'ye AUG verdi. Ulan hakkını helal et. Keşke sana bassaydım var ya. Hesabın AUG'u da oldu. Güzel abi. Hayırlı olsun. Şöyle tekli devam edelim. 5 parçaya zaten bir tane şey veriyor. Şimdi burada ne yapacağız? 5 parçaya bir tane küçük materyal veriyorsa abi 15 tane lazım bize. Yani 10'la çarpsan 50, 55 parça lazım. Sıkıntı. Bunu daha güzel nereden temin edebiliriz? Buradakileri harcamasaydık buradan alabilirdik diyecektim ama alınmış. Materyal ihtiyacımız yok. Küçük materyal parçacığına ihtiyacımız var. Bir tane buradan alacağız. Mecbur. 4 tane alabiliyoruz. Yani 4'ünü OUC'ye vermektense en mantıklı hamlemiz yine burası olacak. Allah kusura bakmayın, en mantıklısı bura. Şöyle bir tane onu attık. Oldu bize 3 parça. 14'ten. Bir onu vurduğumda soldan da bir parça verdi. Tamam, buradan da verdi materyal parçacığı. 6x'i de oldu AUG'un bu arada. 19 oldu. Tamam nane. Şimdi zaten bir tane şey çıkardık mı buradan ki onu da çıkardık. Tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun abicim. Burası güldürdü. Diğeri üzdü ama burası ciddi ciddi güldürdü. Oraya cidden lanet olsun yani, ben ne diyeyim ki ya. Şimdi şöyle 6 tane alabiliyoruz. Şimdi ben bir şey yapacağım. 13 parçamız var. Bize 2 tane lazım sadece. 2 tane için bunu push etmeye gerek yok. Buradan bir parça ne alabiliriz? Ona bir bakalım. En mantıklı şeyimizi alalım buradan. 2 yapıp bunu da alabiliriz de gerek yok. Bu hesabın lobisi yok. Şimdi lobi mi alsak? Lobisi var hesabın. Araç lobisi var. İki parçayı her türlü temin edebiliyoruz. 500 UC'yi nerede değerlendirelim? Son 500 UC'mizi de buraya bassak bir tık mantıksız mı olur bilmiyorum. Ama elim çarptı gitti.
Bu abi bu. Bir tane de fazladan materyal aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi biz kral buradan zaten parçacık çekeceğiz. O Allah'ın emri. Onu çektik. Şimdi bir tane de araba çekelim buradan. Kendi hesabımıza atarız. Şimdi buna materyal mi çeksek lobi mi? Bence materyal en mantıklı hareket. Daha sonrasında yine silah fullleyeceğiz çünkü. Şöyle geldik buraya abi, kullan dedik. Şimdi Uzi'yi şöyle bir öldürme mesajını açalım. Uzi'miz hayırlı olsun. Bizon'u açmamız lazım. Şimdi Bizon mu Thompson mı? Bu bir düşündürücü soru ama bu UMP'miz 7 seviye olduğundan ötürü kral DBS nerede? Biz o DBS'i bir açalım ya. Şöyle DBS'imize de öldürme mesajını aç. Canlarım, başıma gelen olayı bilseniz aşırı komik. Ya ben şimdi o M7'yi aldıktan sonra ekrana bir baktım. Ekrana hiç bakmadan böyle konuşuyorum falan filan. Daha doğrusu bakıyorum da dikkat etmiyorum. Ekran donmuş. Yani video 14. dakikasına, şu an siz kaçıncı dakikasındasınız bilmiyorum ama 14. dakikada donmuş. Allah'tan kayıt 14'ten sonra durmuş. Hani bilgisayara kaydet yaptığımda öyle kurtarabildim o dakikayı. Bir ton şey konuştum, anlattım, nerede kaldım onu da bilmiyorum. Ama genel olarak dediğim gibi hesabın içindeki bütün gerekli silahları fullledik. Çantamız, kaskımız, setlerimiz, her şeyimiz hazır. Bu videoya gameplay atacaktım ama sonradan şöyle bir fikir oturdu kafama. Abi bu hesabın ilk gameplay'ini ben yan kanalda atacağım. Bu hesabın kısmeti de kapanmasın, niyeti de kapanmasın. Sizlerden ricam, video hoşunuza gittiyse, ki bu videoyu tamamen sizin için çektim, sizin düşünceleriniz için ve sizle birlikte bir karar alıp devam edeceğim. Sizlerden ricam yorumlarda buluşalım. Videoya like atmayı da unutmayalım. Like'larınız gerçekten çok önemli. Hepinizi çok seviyorum. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.